Hepinize selam Lili Family kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kızım Mia benim bir günlük sabah bakımımı yaptı. Biz bu videoyu çekerken gerçekten çok eğlendik. Umarım siz de izlerken en az bizim kadar eğlenmişsinizdir. Ee, biz bu videoyu çekerken gerçekten hastaydım. O yüzden sesim kötü gelmiştir. Kusura bakmayın. Videomu severseniz like atmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman size büyük bir zevkle iyi seyirler dilerim.
Ya bak anneciğim, ben gün boyu bu bakımla kalacağım. Lütfen ama lütfen doğru düzgün bir bakım yap. Ya anne ben bana güven, tamam mı sen? Ben ayrıca çok ama çok iyi bakım yaparım. Ay inşallah kızım, inşallah. Bu arada arkadaşlar neden gecelikliyiz diye sormayın, çünkü sabah bakımı. Evet, sabah bakımı olduğu için. Evet, neyse başlayalım o zaman anne. Başla kızım. Ben şu bakım ürünlerinden alacağım ilk önce.
Created with free version for non-commercial use.
Bunlar gerçekten çok işe yarıyor. Ay çok işe yaradığı için de dökmek istiyorum da benim boyum oraya nasıl yetecek anne? Aa doğru, bak kız akıllı. Neyse ben gidip e, sandalye alıp geleyim. Evet yapıyorum o zaman anne. Yap kızım yap. İki saattir yap diyorum. Ay tamam bağırma. E, bu yüzden damlatayım. Ay kızım damlatayım diyorsun da bin ton döktün, tövbe yarabbim. Banyo mu yapıyorum? Ay anne bak sen benim işime karışma, sinir oluyorum bak. Sonra neden sinirleniyorsun diyorsun. Tamam tamam valla bak karışmıyorum. Heh, aferin, karışma zaten. Ay bu saça mı dökülüyordu ya? Anne bu hangi tarafa dökülüyordu? Ay ben karışmıyorum. Bak kızım bir karışıyorsun bir karışma diyorsun, benim de beynim yandı. Üh tamam ben döküyorum işte bir yere. Ee, şöyle çok güzel parlıyor saçların. Ee, bunu da, ay, bunu da şuraya koyalım. Bunu kullanmaya gerek yok. Ee, bu arada anneciğim birazcık banyoyu kirletebilirim. Bunun için sorry. Kızım sen zaten her gün bir yeri kirletiyorsun. Ha o durum bak haklısın. Birazcık da şundan sıkalım. Kızım bu çocuklar için ve bu zaten el için. Ya anneciğim el, elini yıkamayacak mısın? Onu bunu bırak da bu bebekler için bak, bu senin için. Ya ben dökmek istiyorum sana ne? Evet, tamam al dök. Hop hop. Şimdi gidip elini yıka. Ya sabır bak sinirleniyorum ama anneciğim bak doğru düzgün yap. Anne ben zaten bir ustayım. Ben her şeyin en mükemmelini yaparım.
Created with free version for non-commercial use.
Ben Ee, ben çok iyiyim, mükemmelim ben. Evet öylesin. Evet anne, şimdi şu güneş e, şeylerini sıkacağım. Yüzün güneşte yanmasın diye. Bunu da sıkalım. Evet, çok güzel oluyorsun. Şimdi ise şu. Bunu takacağım sana. Yap bir dur. Heh. E, bu en önemli aşama. Takalım. Evet, böyle bir yarım saat boyunca kalsan. Ay, o zamana kadar ben de bari şurada bekleyeyim artık. Evet anne, hadi bakalım kalk. Anne kalksana. Anne. Şşş. Şşş. Anne, nerede sen uyudun mu anne? Ay ay ay, ay ne oluyor be? Ay ödümü kopardın kızım. Anne ben sana uyu demedim ki ya. Ay uyuyakalmışım işte, sorgulama şunu. Şunu çıkartacak mısın artık? Ay çıkartayım dur. Ay, ay ne oluyor? Şimdi bak, benim de en hassas olduğum şeylerden biri de şu makyajlardır. Çok iyi yaparım. Yani övünmek gibi olmasın ama gerçekten çok iyi yaparım. Şöyle yanaklarına vuralım vuralım. Tık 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 tık. Evet vururuz. Ee, şunu da yapalım. Gel bakalım. Anneciğim bir inceyle yapıyorsun, bir kalın yapıyorsun. Anlamadım gitti. Nasıl yapıyorsun sen? Anne benim işime karışma. Ya sabır. Sen git Willy'e yapsana. Anne Willy kız mı? Ya sabır. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bu da oldu.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi ayrıca sen yanlış yaptın. Aa doğru, bunu şey yapacaktık. <laughs> Yani aklıma karıştırıyorsun. Sen bir sus. Anne sus denmez. Anne sus. Tık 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 tık. Tık tamam, bunun oldu işte. Bir tane sürsek yeter. Şundan da pembesinden sürelim. Uf, bu da oldu. Şimdi burayı da topluyoruz anne. Yani topluyorsun anne. O kadar bakım yaptım sana. Evet arkadaşlar, anneme yapmış olduğum makyajı hemen e, videonun sonuna koyacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu hemen likelayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da yorum fikrine yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpüldünüz benim canlarım, aşk toyayım. Bay bay.